Her kullandığında senin bir parçan da onunla birlikte gider. Sadece kendinden vermeye ve karşılığında hiçbir şey almamaya hazır olduğunda büyü senin için çalışacaktır. Ruh dövene parmak gösteren cümlelerden bir tanesi. Büyünün bireyin ruhuna işlemesi. Raistlin Majere adındaki karakterin ve özellikle de onun kardeşinin geçmişini anlatan bir kitap. Kelimeler büyüyü kalbinizden kaynaklanıp beyninize çıkarak. Bu kitabın çevirisi hakikaten de çok kötüydü. <laughs> Büyücü olduğunun onaylandığı büyücülük testine kadar tanrı konsepti, inançlar öncelikle bir Dungeon Master'ın görevidir. Margaret Weis tarzı tam da bana göre olan bir hatun. 500 sayfalık kitabın 400 sayfasında herhangi bir aksiyon yok. Trapspringer amca benim annemin teyzesinin 3. kuzeni. Kardeşim benim ya. Sen benim ikiz kardeşimsin. Biz birbirimize aitiz.